Renderforest.com.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg mobile oyununa hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar keskin nişancı modundayım. Ve bugün arkadaşlar geçen günün intikamını almak için girdim. Bakalım, umarım elde edebiliriz. Bir SS'i kaptım arkadaşlar. Onu aldım. 8x aldım. Bunu da aldım. SLS aldım. Evet, iki tane var. Bu an bir SS. Birini atalım. Bunu attım. Evet, birinci bir SS'de devam ediyor. Evet, gerekli şeyleri aldım. Bir tane tabanca olsun. Bir tane de bomba olsun. Tamam. Evet, bir tane bundan el bombası. Tamamdır. Geri kalan her şey hazırız arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Etrafta birileri var mı? Yok. Yoklar. Fırtına öncesi bir sessizlik var arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Ama var. Bir dakika. Bizde ne var? 200 can varmış. 200 canlı yelek var arkadaşlar. 3 yani pardon 2 level. Ben şey ettim de neyse. Siz anladınız yani. 3 levellik aldım şimdi. Kar 98 abi ver ver. At şunu. At şunu. Kar 98. Güzel silah arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Evet, hiçbir adam yok etrafta. Gözetleme kulesine bir daha gidelim. Orada bekleyeceğiz bütün saat.
Bakıyorum etrafa. Kimse yok. Deliriyorum arkadaşlar. Ah, birisi çıkacak. Evet, kimse yok arkadaşlar. İlginç yani. Şuraya bir yukarı çıkalım. Evet. Alan daralıyor. Çık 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 çabuk çabuk çabuk. Burada birileri var. Burada birileri olabilir arkadaşlar. Buradan da çık. Dağlara çıkın arkadaşlar. En tepelere çıkın, tepelere. Tepelere çıkın ki kimse sizi vuramaz.
Şuraya giderken dikkat edin arkadaşlar. Olabilirler. Oralarda. Şöyle bir bakayım. Evet, bayağı bir azaldı. Şu an 3 ay grup kaldı arkadaşlar. Burada biri olabilir. Bir içeri girmiş. Sessiz sakin oynuyoruz arkadaşlar. Şu an. Pek bir kimse yok. Ha. Dedim. Abi dur. Ha. Evet. Evet arkadaşlar. Bas bas bandaj. İlk vur öldürecektin, öldürecek. Açık araziye gezmeyeceğiz. Bas abi, abi, adam her şeyi almış. Hücum yeleğine bak be. Adam ne yapmış abi? Şimdi burada bekliyorum. Diyeceğim. Bekleyemeyeceğim. Gaz var. Alan bayağı daraldı.
Zihnimizi kullanmamız lazım arkadaşlar. Kafamızı kullanıp içlerinden geçeceğiz. İki grup kaldı arkadaşlar şu an. İki tane grup var sadece. Neredesiniz? Evet. Evet. Taraflardan sesler geliyor arkadaşlar. Alanda aha. Evet. İkinci adamımızı da aldık. Hayır, gaz vurma. Gaz vurma. Hayır, hayır. Hayır. Son dakika kurtuldum arkadaşlar. Son dakika kurtuldum. Hayır. Hayır. Çok az canım var. Kabul etmiyorum bunu. Bunu kabul etmiyorum. Girdim şuraya. Evet. Akıllıca. Şu an görüntülerdeyim. Evet. Sıkıyorlar bana. Öleceğim belki.
İki kişi var arkadaşlar şu an. Görüntülerini alamadım ki. Salla şöyle. Hayır. Baskı yapıyorlar bana. Bomba sallıyorlar bana. Ah be arkadaşlar ya. Bayağı sıkıştım ya. Olsun arkadaşlar. İkinci olduk. İntikamımızı aldık. Ben çok beğendim oyunu. Yani böyle bir oyun yok arkadaşlar. İnanamıyorum. <laughs> Delirdim arkadaşlar. Sonuna kadar mücadele ettim arkadaşlar. Bayağı heyecanlıyım şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Renderforest.com.